Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Pakistan'da Afganistan sınırı yakınında 7 saldırgan öldürüldü. Değerli izleyenler, Pakistan ordusu Afganistan sınırı yakınlarında iki operasyonda 7 saldırganın öldürüldüğünü bildirdi. Ordudan yapılan açıklamada Bannu ilçesinin Janikel bölgesindeki bir sığınağa yapılan baskında 5 saldırganın etkisiz hale getirildiği belirtildi. Kuzey Veziristan'da çıkan çatışmada 2 saldırganın daha öldürüldüğü kaydedilen açıklamada her iki operasyonda silah ve mühimmat ele geçirildiği ifade edildi. Açıklamada saldırganların hangi örgüte mensup olduğu belirtilmedi.